Gebe Okulu öncelikle anne ve baba adaylarını ile sonrasında bu süreçte anne ve baba adaylarına destek olacak olan, onların tercih ettiği anneanne, babaanne, hala, teyze ve hatta bakıcıların da dahil olduğu üç hafta her perşembeyi kapsayan üç seans halinde düzenlediğimiz bir eğitim paketidir. Bu eğitimde gebelik öncesi, gebelik, gebelik sonrası beslenme, gebelik ve gebelik sonrası psikoloji, gebelik ve doğum süreci, aile planlaması, lohusalık ve bebek bakımı, anne sütü ve emzirme, anne ve bebek masajları ile T D L odaların gezilmesiyle birlikte pek çok etkinliği içinde barındırır. Bu eğitimler her biri kendi alanında uzman, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, pediatri uzmanı, anestezi ve diş doktoru, fizyoterapist, psikolog, diyetisyen ve ebeler tarafından online ve yüz yüze olarak pratik ve uygulamalı olmak üzere interaktif bir şekilde yapılmaktadır. Gebe Okulu'nun amacı geleceğin neslini yetiştirecek olan anne ve baba adaylarını birlikte bu sürece dahil etmektir. Bu süreç sonrasında katılım belgeleri verilerek göstermiş oldukları fedakar ve özverili davranışları taçlandırılmış olur.